Günaydın çocuklar, merhaba. Evet, yine uzun bir aradan sonra biz matematik problemleriyle birlikte bu dersimizi yapalım. Az kaldı artık, fazla video çekmeyeceğim. Çocuklar hani hep şunu söylüyorsunuz ya, işte ben problem yaparken hangi işlem yapacağımı bilmiyorum diye. Onunla ilgili olarak ben okurken lütfen çok dikkatlice bakın hangi problemde hangi işlem yapacağımızı biz sorunun içinden çıkaracağız. Bazı kelimelere dikkat edin, olur mu? Şimdi beni dikkatlice dinleyin. Problemlerimizi güzelce çözelim çünkü bunlarla ilgili vereceğim ödevde benzerleri var. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. 5 bardak su 1 litre gelmektedir. Bakın burası önemli. Bu bilgi. 5 bardak suyu doldurduğumuzda 1 litre yapıyormuş. Diyor ki 30 bardak su kaç litre gelir? Şimdi ne yapmam gerekir çocuklar benim? 5 bardak 1, 2, 3, 4, 5. 5 bardak ne kadar geliyor? 1 litre. 1 yazıyorum sadece buraya. 1 litre L. Şimdi o halde 30 bardak olduğuna göre ben beşer beşer grupluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 bardak da 1 litre. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, hızlı hızlı yapacağım çocuklar. 1 litre. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 bardak 1 litre. 1, 2, 3, 4, 5. Kaça kadar yapacağım çocuklar bunu? 30 bardağa kadar. Evet, 5, 10, 15, 20, 25. Evet, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu da 1 litre. 30 bardağı. Ne yaptım çocuklar ben? Grupladım, paylaştırdım. Şekil olarak çözdüm. Kaç litre yapıyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 litre yapıyormuş. Peki bu gruplama yaptığım işlem hangi işlem oluyordu? Bölme. Ben ne yaptım? 30'u beşer beşer ayırdım. O halde 30'u 5'e böleceğim demektir bu. Benim bölünen sayım 30. Kaça böleceğim? 5'e. Çünkü beşer beşer ayırdım. 30'u 5'e böldüğümde kaç grup oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde 30'un içinde 5, 6 kere var. İşte bakın şekilde gördüğünüz gibi 6. 6 kere 5, 30. Çıkardığım zaman 0 ve 0. Ne kadar litre yapıyormuş? 30 bardak 6 litre yapıyormuş diyoruz. Yani bunu yapmayabilirsiniz. Ben sadece göstermek için size şekil olarak göstermek için, daha iyi anlamanız için yaptım. 30'u 5'e böldüğümüz zaman biz kaç litre su olduğunu bulabiliriz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza.
5 hafta 6 gün kaç gün eder? Şimdi bunu nasıl yapacağız çocuklar? Benden ne istiyor? Kaç gün olduğunu bulmamı istiyor. Kaç gün? O halde gün olarak istiyorsa şurası 6 gün, gün olarak verilmiş zaten, bunu hiç ellemiyorsunuz. Ama şurası hafta olarak verilmiş. Bu haftayı ben güne çevirmem gerekir. Yani 5 haftanın kaç gün ettiğini bulmam gerekir. O zaman bir hafta kaç gündü? Evet, çok güzel, 7 gün. O zaman 5 tane hafta demek, yani 5 tane hafta, o zaman 5 tane 7 demek bu. 5 tane 7. Yani her hafta 7 gün ettiğine göre 5 hafta varsa 5 tane 7. 5 tane 7 ne anlama geliyor çocuklar? Çarpma. O halde çarpıyoruz. 5 çarpı 7 ne eder? Ya da 7 kere 5 ne eder? 35 gün. Evet. Bakın 5 hafta 35 gün yapıyormuş. 6 günde burada var. 35'in üzerine 6'yı ekliyorum. Çünkü toplamam gerekir. Kaç gün ettiğini soruyor. 5, 6 daha 11, elde var 1, 3, 1 daha 4. Kaç gün ediyormuş? Toplam 41 gün ediyor diyoruz. Birimleri yazmayı asla ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuz. Hemen bakalım. Demiş ki iki sayının toplamı 36'dır. Şimdi burada iki sayı dediğine göre bu sayılarım belli değil. Ben iki tane sayı yapıyorum. İki tane farklı sayı, toplamı 36'ymış. Evet, buraya kadar anladık değil mi? Daha önce de yaptık. Diyor ki birinci sayıya 10 ekleyip, yani şu sayıya 10 ekleyeceğim. İkinci sayıdan da 4 çıkarırsam yeni toplamım kaç olur? Bunu soruyor. Şimdi bunu bir örnekle biz açıklamıştık değil mi? Burası dursun çocuklar. Şimdi buna 10 eklersem benim toplamım 10 artacak. Bundan da 4 çıkarırsam toplamımda 4 eksilecek. O halde ne yapmam gerekir? 10 ekliyorsam çıkaracağım miktarı 10'dan çıkarıyorum. Neden? Çünkü bu eksileceği için ne kadar artacağını bulacağım. 6. 6 artacak değil mi? Çünkü eklediğim sayı daha büyük. O halde bu 6'yı nereye ekleyeceğim ben? Yani benim yeni toplamım 6 artacak demektir. Artacak. 10 artmayacak. Çünkü 4 de bundan eksiltiyorum. Arasındaki fark kadar artacak. O halde 36'ya Şuraya yapalım çocuklar onu. 36'ya 6 eklersem kaç eder? 42. O halde benim yeni toplamım kaç olacak? 42 olacaktır. Yani artı 6 ekliyorum. Çünkü 10 buna hiç ellemeseydim, 0 deseydi, bunu 10 ekleseydim direkt bu 10 artacaktı. Bununla ilgili soru çözmüştük. Ama bir de ikinci sayıdan eksilttiğim için ne kadar artacağını bulmak için ikisi arasındaki farkı bulacağım. Çünkü bunu eksiltiyorum. Anladın mı? Yani 6 artacak diyorum ve bu artacak olan miktarı da eski toplamın üzerine eklediğimizde yeni toplamımız bu olacaktır. Bu sayıları bulmanıza hiç gerek yok. Çünkü bunlarla bir işimiz yok bizim. Evet. Gelelim şimdi dördüncü sorumuza. Demiş ki 76 sayısının onlar basamağındaki rakamı. Şimdi hemen birler onlar diye ayırıyorum. Böyle diyorsa evet 76. Onlar basamağındaki rakamı 4. Birler basamağındaki rakamı 2 azaltırsak. Bunu yapalım çocuklar. Onlar basamağındaki şu rakamı ne yapacakmışız? 4. Birler basamağındaki rakamı 2 azaltacağız. O halde yeniden yapıyorum şuraya. Onlar birler yeni sayımızı oluşturacağım. Evet bakalım. Onlar basamağında 7 var. Bunu 4 azaltırsam 7'den 4 çıktı 3. Birler basamağında 6 var burada. Bunu da 2 azaltırsam 6'dan 4 çıktı. Pardon 2 çıktı 4. Benim yeni sayım kaç? 34. Bunu bulduk. Diyor ki yeni sayının sayı değeri toplamı kaç olur? Sayı değeri dediğimizde ne yapıyoruz çocuklar? Basamaklardaki sayıların değeri. Birler basamağında 4 var. Artı onlar basamağında 3 var. Artı ikisinin toplamını soruyor. 4 artı 3 eşittir 7 eder. Sayı değeri deyince sadece basamaktaki rakamların değerini alıyoruz. Evet, gayet kolay çocuklar. Gelelim 5. sorumuza. 4 kilogram elma 20 TL'ymiş. Evet, bu bize verilmiş olan bilgi. Şimdi 6 kilogram elma alan Ali satıcıya 50 TL verdi. Ali kaç lira para üstü alır? Önce çocuklar 6 kilogram elma ne kadar tutuyor onu bulmam lazım. Bunu bulabilmem için de 1 kilogram elmanın fiyatını bilmem gerekir. Bana 4 kilogram elmayı vermiş. O halde 4 kilogram elma 20 TL ise o zaman 1 kilogramı bulmak için ne yaparım? 20'yi 4'e bölmem gerekir. Yani 4 kilogram Hayır. Değil mi?
Dur.
Ne? 4 kilogram. Evet. 4'e bölü 4 kilogram.
20, evet, 4'e bölüyoruz.
Evet. 20'yi 4'e bölüyoruz. Neden?
1 kilogramını bulmak için.
Evet. Çok güzel. 1 kilogramı. Yani 4 kilosunun fiyatı bu. 1 kilosunu bulmak için 4'e bölmem gerekir. 20'yi 4'e böldüğümde 20'nin içinde 4 kaç tane var? 4, 8, 12, 16, 20. 5. 5 kere 4, 20. Çıkarıyorum. Bu ne? 5 TL. Bu 5 TL neyin fiyatı? 1 kilogram elma 5 TL. 1 kilogram aldım 5 TL. 2 kilogram 10 TL. 3 kilogram 15 TL. 4 kilogram 20 TL. Yani 20'yi 4 eşit parçaya böldük. Şimdi 1 kilogram elma 5 TL ise 6 kilogram elma alan Ali kaç lira ödemesi gerekir? O zaman 6 tane 5 demektir bu. 6 kilogram almış çünkü. 6 tane 5. Yani her kilograma 5 lira vereceğine göre 6 tane 5. O zaman 6 tane 5 çarpmadır. 6 kere 5 ne eder? 30 TL. Yani 6 kilogram elmanın fiyatı 30 lira. Peki Ali satıcıya 50 TL vermiş, fazla vermiş. Para üstünü soruyor. O halde 50 TL'ni 30 TL'sini satıcıya verirse 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 3 çıktı 2, 20 TL ne yapar? Para üstü alır diyoruz. Çocuklar burada ilk önce 1 kilogram elmanın fiyatını buluyoruz. Çünkü bana 4 kilogramın fiyatını vermiş. O zaman 4'e bölerek 1 kilogram elma ne kadar eder onu buluyoruz. Şimdi gelelim son soruya. 6. soru. Yarısı 4 olan sayının 5 katı kaç eder? Önce şuna bakalım. Yarısı 4'müş. Yarım neydi? Bir bütün alıyorum. Yarısı. 2 tane yarım. Yarısı 4'müş. Yani bir yarımı 4. Peki bir yarımı 4 ise diğer yarımı kaçtır çocuklar? O da 4'tür çünkü yarımlar aynı, eşittir. O halde yarısı 4 olan sayıyı vermiş bana. Yarısı 4 olan sayıyı soruyor. Yarısı 4 olan sayı nedir? Tamamı bütün kaçtır? 4. 4 daha 2 yarım bir bütün eder. 2 tane 4. Evet, 8. Bu sayı 8'dir.
Yarısı 4 çünkü bunun. Bu sayının diyor 5 katı. Katı ne demek çocuklar? Katı deyince çarpma. Ne de bundan 5 tane demek bu. Yani bunun gibi 5 tane. O halde 5 tane 8. 5 katı deyince 5 tane 8. O zaman çarpıyorum. 5 çarpı 8 eşittir ne eder? Ya da 8 çarpı 5 aynıdır. Evet, 40 eder. O halde benim sorum ne? Yarısı 4 olan sayı 8. 8'in 5 katı da 40. Yani bu şekilde problemimizi çözmüş olduk. Evet. Problemlerimiz bu kadar çocuklar. Gayet kolay. Eğer iyice dinlerseniz önce dinleyin, kapatın videoyu, pardon durdurun videoyu. Soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Sonra kontrol edin ve ondan sonra defterinize güzelce geçirin. Lütfen ama lütfen dinleyin. Sakın ola ki katip gibi yazmayın çocuklar. Kendinizi bir deneyin. Ben nerede hata yapıyorum ve neyi anlamadım? Tekrar dinleyerek bunu bulabilirsiniz. Gene anlamazsanız lütfen bana anlamadığınız soruyu atın. Oldu mu? Şimdi çocuklar dersimiz burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Kitap okumayı unutmuyoruz. Bunları da güzelce defterimize yazıyoruz. Ondan sonra artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.